İsrail'in bir toprağa mı ihtiyacı var? Kendi güvenliğini mi sağlama alıyor? Bakarsanız toprağa ihtiyacı yok. Öyle güvenlik problemi de yok. Bütün dünya onların yanında. Ama bir şey var. Değiştirilmiş, insan eli değmiş, Tevrat'taki vaat edilmiş toprakların hepsini işgal etti. Neresidir bu vaat edilmiş topraklar? Güneyine bakarsanız Mısır. Altında Suudi Arabistan'ın kuzeyi. Irak, İran, Lübnan, Ürdün, Suriye ve Türkiye'nin yüzde yirmisi. Yani güneyimiz Kayseri'den aşağı vaat edilmiş toprakların içerisindedir. Bunun Türkiye'ye zararı var mıdır? İsrail'in kuruluşuna bakarsanız geleceği okumanız mümkün. İsrail'i yetmiş beş yıl evvel kurulmuş. Nokta kadar bir yer. Ve yetmiş beş yılda çok ciddi bir toprağa sahip olmuş. Hedef ne? Vaat edilmiş topraklar. Şimdi eğer Filistin orada olmaz ise, Filistin devleti olmaz ise, Filistin problemini kendi çözerse sıra Lübnan'da, Ürdün'de, Suriye'de. Arkasından nerede? Türkiye'de. Hani deniyor ya, ya bu savaş Araplarla Yahudilerin savaşı, bizi çok ilgilendirmez. Hayır, bu savaş Hac ile Hilal'in savaşı. Dikkat edin, Yahudilerle Araplar, Müslümanlar savaşıyor ama denizde dünyanın en büyük uçak gemileri bekliyor. Amerikalıların uçak gemisi orada, İngilizlerin uçak gemisi orada. Haçlılar orada. bin dört yüz yıl evvel başlayan savaş devam ediyor. Bu savaşın sonunda nihai hedef Türkiye'dir. Bu bizi an itibariyle ilgilendirmeyebilir ama hepinizin çoluğu, çocuğu, evladını ilgilendirecektir. Yarın Filistin'e yapılanlar Türkiye'ye de yapılma ihtimali çok büyüktür. Onun için Türkiye'nin sınırları Kudüs'ten başlamalıdır. Cilve gözünden değil. Cilve gözünden sınır başlatırsanız Ankara'yı koruyamazsınız. Türkiye'yi korumanız için Kudüs'ten başlamanız ve bugün Kudüs'te yapılanlara, Gazze'de yapılanlara dur dememiz lazım. Maalesef bugüne kadar ciddi şekilde biz sahip çıkamadık. Bu bizim ayıbımızdır. Yani Yahudi Yahudiliğini, Hristiyan Hristiyanlığını, tabiri caizse gavur gavurluğunu yapıyor ama Müslüman Müslümanlığını maalesef bugüne kadar yapmadı. İnşallah bundan sonra yapar. Temennimiz yapmasıdır.